Tabii bugünlerin en çok sorulan sorusu, mutlaka sor. Onu sor. Onu sor çünkü merak ediyorlar. Efendim hoş geldiniz. Ben Deniz Hakan Bal. Sizlerden gelen sorulara cevap arıyoruz. Kanalımızın adı Kızıyorum. Aslında kızıyoruz. Yani bildiğiniz soruları cevaplıyoruz aslında ama yine de size kızıyoruz. İşte güncel bir soru daha. Kripto para nasıl üretilir? Değil mi? Yani ölüyü diriyi neyse. Şimdi kripto para önce ne olduğunu bilin. Teknik olarak anlatmaya kalksak arkadaş video çok uzun. Videolar çok uzun. <laughs> Tekniği anlatırken de videoyu nasıl kısa tutacaksın? Hak, huk, hik, hik. Biz burada stand-up yapmıyoruz ki. Teknik bir bilgi veriyoruz kardeşim. Kripto paranın üretimi çok zor bir şey. Teknik olarak inanılmaz bir altyapı lazım. Anlatsak da teknik olarak anlamayacaklar. Boş ver. Hiç sorma. Al. Teknik olarak altına söylemiyorum. Anlatmayalım yani. Üretmesinler onu da ya. Onun da çiftliğini kurmasınlar ya. Zaten çiftliklerden yeteri kadar çekmedi bu devlet. Bu millet, bu insanlar. Daha yeni çiftlik bank yok mu Tosuncuk? Hep çiftlik, hep çiftlik. Ah, şimdi kripto para. Arkadaş nasıl ürettiğini ne yapacaksınız ya siz? Ne yapacaksınız? Senin işin değil ki. Abicim senin işin mi? Amcacım senin işin mi? Teyzeciğim senin işin mi? Şimdi gerçek bir hikaye anlatıyorum. Hani bu olmuş yani. Amerika'da işte bu evden eve, elden ele parfüm satan, kozmetik satan firmalar var ya. Markayı söylemeyeyim şimdi burada. Saadet zinciri gibi satış yapanlar var ya. Bunların toplantısında, tamam mı? Halkla İlişkiler Müdürü demiş ki bu ürünler nerede yayılır biliyor musun? Türkiye, Suriye, İran, Irak, bak bizi gördükleri yerlere bak bak. Rusya, Kazakistan, Doğu blok ülkelerinde pazar kurmaya çalışıyorlar. Nerede yayılabileceğini düşünüyorlar, konuşuyorlar. Bunlardan biri de biziz. Neden demişler peki müdüre? Niye buraları saydın? Yani neden bu ülkeler? Çünkü demişler onlar birbirlerine çok güveniyor. Yani ne demek istediğimi anlatabiliyor muyum? Millet birbirine çok güveniyor. Teknik bir şey sormuyor. Bu saadet zinciri gibi olan şeyler nasıl gelişiyor biliyor musunuz? Benden sana, senden ona, ondan buna. Böyle gelişiyor. Şimdi bak kaç yıllık dostuz değil mi biz burada? 15 yıllığımız var. Şimdi ben sana gelip desem ki, ya doğruyu söyle abi. Bak ben buraya 10 liraya para yatırdım. Adam bana 11 lira verdi. Gel sen de 10 lira yatır. Sana da 11 lira yapsın desem bana güvenmez misin? Kaç yıllık adamız. İşte saadet zinciri gibi şeyler böyle büyüyor. Kripto para da bu.
Ya da buna benzer pazarlamalar. Nasıl üretilmişiz? Boş verin nasıl üretilmişiz. Paranızı nasıl kaptırmayacağınızı anlatalım biz size ya. Sonra kanalın adı kızıyorum. Abi niye kızıyorsun? Son 3-4 gündür haberlerde dönen parayı duydunuz değil mi? 5 milyar dolar. İki firmadan sadece. Hay. Biz bir de 2 yıldır, 1,5 yıldır pandemiyle uğraşıyoruz değil mi burada? Millet para yok diyor, yardım diyor, o bunu diyor, bu bunu diyor. E varmış, 2 milyar dolar kaptırmışlar. Demek ki varmış. Arkadaş, şimdi bu saadet zinciri gibi büyüyen, alışveriş yapılan, yatırım yapılan web sitelere nasıl güveniyorsunuz ya? Adam şöyle diyor bak, 10 lira getir. 11 lira vereyim sana. Tamam, oh iyi para. Ne zaman şu kadar da. Ne yapıyoruz? Dünya borsalarında oynuyoruz. Ne yapıyorsun? İşte kripto parayı alıyoruz, satıyoruz. İşte bunun bir değeri var. O değerden kazançlar elde ediyoruz. Sana da pay veriyoruz. Oh, oturduğun yerden ne güzel para. Buraya çok dikkat. Bu gibi işletmelere, böyle yatırımlara kar gelirli ortaklık denir. Hani sözleşme imzalıyorsun ya sitelere üye olurken, para yatırırken. Yani e-ticaret sitelerinde de öyledir yani, o okudum mu okudum diyorsun ya. İşte o sözleşmenin en altında ne yazıyor biliyor musunuz? Bu şirketin kar marjından şu kadar şu kadar şu kadar alabilirsin. Yatırdığın paranın şu kadar şu kadar şu kadarını kar olarak alabilirsin. Ama şirketin tüm gelir ve giderlerine ortaksın. Bunu anladınız mı? Ne demek bu? Yani şöyle diyor, 10 bin lira yatırdım, batarsan batarsın. Çünkü sen kar alırken iyiydi. Battığı zaman ne artistik yapıyorsun? Hep para vereceksin. Nerede vereceksin? Böyle bir şey yok ki. Sözleşmende böyle bir şey var mı? Hem para kazanırken ellerini ovuşturacaksın, kaybedince bağıracaksın. Ya arkadaşlar, bunu anlattık. Daha belki videolarımızı seyretmediniz. İşte bu Amerika'daki toplantıdaki dönen şey bu. Birbirimize güveniyoruz. Sözle güvenip işe giriyoruz ya. Saadet zinciri gibi. Ya kripto paranın işlem hacmini yapan bankalar da var. Niye oradan yatırım yapmıyorsunuz? Niçin oradan madem karlı bir işe giriyorsun? 10 bin lira yatırayım, şu kadar zamanda 11 bin lira olsun diyorsun. E niye resmi devletin bankalarından yapmıyorsunuz? Çünkü orası %2 veriyor. Bu akıllar %8 veriyor. Ondan sonra adam kaçmış. Senin elinde evrak var mı? Ya televizyona çıkan bir tane abimiz var ya, vallahi üzüldüm. İyi bir çocuğa benziyordu diyor. Ya iyi bir çocuğa benziyordu diye bir para yatırımı olur mu ya? Her eli ayağı temiz, her bakımı iyi, her tıraşı iyi olan adama para mı yatıracağız?
Kripto para nasıl üretilmiş abi? Üretmeyin kardeşim. Bırakın, onlar sizin işleriniz değil ya. Yatırımlarınızı sağlam yapmak istiyorsanız bankalar üzerinden yapın. En azından bankalar devlete mevzuatta garanti veriyor. Şu kadar parayı işlerim, bu kadar paranın karşılığı şurada diyor. Bunlar kim ya? Her ünlüyle fotoğrafı olanı, her yanında bir tane adam olanı, her şunun çocuğu dediniz, her bunun çocuğu dediniz adamlara niye bu kadar para kaptırıyorsunuz kardeşim? Kripto para nasıl üretilirmiş? Sana ne? Sen paranı korumanın yolunu ara. Kripto para nasıl üretilirmiş? Size ne ya? Senin işin değil ki kardeşim, senin işin. Ya televizyonda çıkmış ağlayan ablaları, teyzeleri, abileri gördüm ya bu kriptoculara para kaptıran. Teyzeciğim senin bu çocukla ne işin var? Diyen yok ya. Ne işin var senin buna bir yatırım? Az da paralar değil ha. 15 bin lira, 20 bin lira, 30 bin lira. Bir de bunu dolara çevirmişler. 10 bin dolar, 20 bin dolar, 1,5 milyon dolar, 2 milyon dolar yatıran var. Milletin bir akıllısı bunlar. Ondan sonra gitti, kaçtı gitti diyor. Gitmese bile o firma, ki ikinci firma öyle bir açıklama yaptı değil mi? Battık dedi. <laughs> Yasal olarak hiçbir şey alamazsın. Alamazsın. Gidip dükkanından klimaya, masaya haciz koymuyorsan alamazsın. Yani bu toplantıda söylenen, Amerika'daki toplantıda söylenen şey ne kadar doğru değil mi? Cahilliğimizi yüzümüze vuruyorlar değil mi? Bunlar birbirlerine güveniyorlar diyor. Çünkü bunlar okumuyorlar, dinlemiyorlar. Biz bu kanalımızda 4 tane kazıklanmayla ilgili, dolandırmayla ilgili video yaptık. Seyretmeye bakar mısınız ya? 40 kişi, 45 kişi. 2 tane de porno site nasıl açılır diye sordular. 4000 kişi 2 günde. Kimsenin dolandırmayı öğrenmeye ihtiyacı yok. Çünkü hepimiz akıllıyız. Hepimiz biliyoruz. Ama porno, ama seks. Değil mi? Kripto parayı nasıl üretirmişiz? Önce okumayı, önce dinlemeyi bilin, öğrenin. Hayatın her saatinde eğitiminiz devam ediyor. Bunu unutmayın. Yaşınız, başınız, iradeniz, kültürünüz ne olursa olsun her gün bir şey öğreniyorsunuz. Alın size kripto paracılar. Gördünüz mü? Yasal olarak hiçbir şey alamazsınız. Ben 15 yıldır ticaretin içerisindeyim. 15 yıldır belki 40 defa kapıma geldiler. Ben salak mıyım, yatırım yapmıyorum. Ben geri zekalı mıyım? Bir akıllı sen misin? Dolandırıcılık hikayelerini anlattığımız zaman seyredilme oranlarına bakınca hakikaten bir akıllısı oluyorsunuz.
15 yıl ticaretteyim. Kaç defa kapıma geldiler. Kripto para, abi yatırım, abi 5 bin lira koy, abi 10 bin lira koy. Niye dedim ya? Elle tutulmayan, güveni olmayan banka mısın? Değil. Forex, Forex, Forex bir de İngilizce kelimelerle millet de bir şey zannediyor. Gökdelenlerde binası olanlara, dairesi olanlara millet bir şey zannediyor. Altında iyi arabası olana millet bir şey zannediyor. Gördünüz mü? Ha? 5, kaç? Tabii tabii 5. 5 milyar dolar iki tane firmanınki. Yazık günah değil mi? Kripto para nasıl üretirmişiz? Bunu soran arkadaşa buradan sesleniyorum. Boş ver sen kardeşim kripto parayı nasıl üreteceğini. Sen elindeki paranın kıymetini bil. Kendinize iyi bakın. İnsan sinirleniyor abi ya. Hakikaten nasıl ya? Böyle bir şey olur ya. Teyzem diyor ki 15 bin liraya aldı gitti diyor.